Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da kontrol ünitesi nasıl ayarlanır? Şimdi ayarlama yeri geçiyoruz. Şimdi buradan bastığımızda takvim ve çalar işaretini gösterir. Takvim ve saat. Burada gün, ay ve yıl. Gün artıyla artırıp eksiyle düşürüyoruz. Bugün ayın otuz olduğundan ben bu şekilde ayarlıyorum ve next dediğimizde aya geçiyor. Ayda da aynı şekilde artırıp yükseltebiliyoruz. iki bin yirmi üç yine next dedim. Burada da artı artırıp eksiyle yükseltiyoruz. Burada da saat ayarımız var. Saat ayarımızda da yine aynı şekilde artıyla artırıp eksiyle eksilterek ayarlayabiliriz. Bugün ayın saat buradan da aynı şekilde. Burası tamam. Şimdi kum saati dediğimiz burada birinci bölge. Yine next diyorum. Buradan da dakikasıyla dakikasını giriyorum. Kaç dakika sulayacağını. Buraya da saatini, hangi saatte sulayacağını. Mesela böyle sıfır dörtte sulayacak. İkinci sulamayı verebilirsiniz. İkinci sulama kaçta istiyorsanız. Ve üçüncü sulama, dördüncü sulaması var. Bunları da bu şekilde böyle ayarlayabiliyoruz. Ben şimdi bunları çıkartıyorum. beş altı defa sulama şeyi var yani. Şimdi tekrar bire geliyorum. Geri tuşuyla. Bir yanıp sönüyor. Buradan iki numarayı, üç numarayı, dört numarayı ayarlayabiliyoruz. Buradan da manuel dediğimiz al. Hepsini sula anlamında. <clears throat> Hepsini manuel sulamak istiyorsak dakikasını giriyoruz. Next dediğimizde sırasıyla bir, iki, üç, dört, beş diyerek sulayacak. Tekrar off yapıyorum. Auto'yu aldığımızda da saati geldiğinde çalışacak. Hangi saati kurduysak buradan hangi saate kurmuşuk? iki dakika gece sıfır sıfır on ikide yani birini sulamayı başlatacak. Auto'yu aldığımızda gece saat on ikide başlayacak sulama sistemi. Videoların tekrarını hayırlı uğurlu olsun.